Ailemin yanına geldim gençler.
Bana bu makine nasıl makine? He? Ne bu anneciğim?
Makine?
Ben sandım tıraş makinesi buldum.
Baksana.
<laughs> Nereden aldın onu?
İnternetten.
Evet. Alsana da bana da baban fenalık yaptı, çekip de göndereyim sana.
Bu şey olarak mı? Kanıt olarak mı?
Kanıt olarak. Ben bu sabah nasıl çekmedim onu?
Kardeşim Tayland'dan geldi mi? <laughs>
Evet, herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Çorlu'da çocukluk arkadaşım İsmail'le birlikte buluştuk. Yıllar sonra bir araya geldik ve güzel abimiz, büyüğümüz Hüseyin abi de burada. Ve annemiz, değerli annemiz Zülfiye abla da bize burada güzel bir sofra hazırladı. Şimdi hep beraber oturduk, sohbetimizi, muhabbetimizi yapıyoruz. Yılların acısını burada çıkarıyoruz İsmail'le.
Deniz'in bir tane senin sözün vardı. Ben onu hatırlamıyorum. Bir daha hatırlatır mısın kardeşim ya?
Abi sloganımız şu: yol açık, yol açık abi, bu kadar.
Slogan? Yola çık.
<laughs> Herkese Çorlu'dan kucak dolusu selamlar. <laughs> Hararet geldi abi. <laughs>
Buradaki sistem ne? Terlediğin için mi?
Terledim baba. Evet. Vallahi terledim yani. Hani uçak biletlerine baktık. 15 bin liraymış uçak biletleri. Bana tansiyonum yükseldi.
Parası bu kadar.
Teşekkür ederim. Baba sağ ol abi.
Parası bu kadar.
Ne güzel.
Deniz'im Sırbistan'a geliyor bu arada.
İnşallah. Sırbistan'da bir macera yapacağız İsmail'le ya. Vallahi.
Dünyanın en ünlü gezginlerinden Deniz Temiz.
Rica ederim ya.
<laughs>
Rica ederim ya. Biz piyasada daha yeniyiz ama yakında umarım olacağız o şekilde yani.
Kanka ünlü olduktan sonra beni tanıyacak mı? <laughs>
Sanırım abi böyle şey. Rica ederim ya.
Beni tanıyacaksın ha.
Sen benim çocukluk arkadaşımsın yani.
Beraber top oynadık, bunu unutma.
Tabii tabii. Unutmayız abi sizi.
Al oyna.
Çocukluğumuz beraber geçti kardeşim.
Al oyna biraz.
Evet bakalım nasılmış. Evet güzel kamera. Güzel kamera.
Kanka flash da süper olacak ama ya.
Daha iyi olacak.
Bak düşün şimdi böyle tutacağına mesela. Burada olur mesela, selfie modundasın ya, onda problem yok.
Evet.
Ama mesela normal yolu çekeceksen baba altta telefon gibi tutman mantıklı. Mesela 3 kere bastıktan sonra bu şekilde elini aşağı indir. 3 kere bas.
Çevirdi de.
Nasıl baba?
Şöyle de yapsan.
Mantık baba.
Evet.
Oradan
Herkese Çorlu'dan selamlar arkadaşlar.
Çorlu'nun neyi meşhurdu ben onu unuttum ya.
Şimdi abi Çorlu'nun neyi meşhur? Döneri meşhur ya.
Ya Tekirdağ'ın köftesi rakısı meşhur da Çorlu'nun bir sikimi değil.
Çorlu'nun döner. Döneri meşhur kanka.
Ama hangi döner?
Memoli mi?
Memoli döner abi.
Memoli değil mi? Evet. Memoli döner meşhur arkadaşlar.
Memoli döner.
Çorlu'ya gelirseniz Memoli dönere uğrayın. <laughs> Herkese Çorlu'dan selamlar.
Hakan'ıma da selamlar.
Hakan benim arkadaşım.
Hakan. Harbi mi lan?
Urfalı.
Oğlum nereden tanıyorsun onu?
Hakan İrifat.
Oğlum ya şaka gibi.
İrifat mi? İrifat mı?
Oğlum bizim dönerci arkadaş ya.
Benim de arkadaşım ya.
Seviyorum onu.
Serhat'la birlikte benim ortak arkadaşım. Oradan tanırım Hakan'ı da.
Vay be.
Buradan Hakan'a kocaman selam olsun. Biz şimdi İsmail'le çocukluğumuz beraber geçti. Aynı mahallede büyüdük.
Kavga ederdik.
Birlikte top oynadık. Sokaklarda koştuk. Birlikte ekmeği paylaştık.
O sokaklarla birlikte büyüdük yani. Belki yeri geldi birlikte.
Az mı eriklere daldık ya.
Vallahi eriklere daldık yani, ağaçlara daldık. Biz aslında o 90'ların çocukları olarak son nesildik abi. Bizden sonraki nesil pek fazla bizim gibi olmadı. Biz çünkü sokaklarda büyüdük. O yüzden şanslıyız yani ve yıllar sonra bir orijinal abi.
<laughs> Biz orijinalleriz ya. Ne diyorsun abi, orijinal.
Son nesil.
Sen hatırlıyor musun ya, şu mahallenin arkasında bir tane eriğe dalmıştık. Bardak erikleri vardı.
Ardan bizi kovaladı falan.
Adam baltayla çıktı ama, hatırlıyor musun?
Adam baltayla bizi kovaladı abi. Düşün yani biz neler yaşadık ya.
Sana bir şey söyleyeyim mi? En arkadaydım, en arkadaydım.
Biz neler yaşadık ya.
Göt korkusundan en öne geçtim abi.
<laughs> Ayaklarımız götümüze vuruyordu vallahi bak korkudan yani hani. Ama yine de güzel zamanlardı yani hani o hayatında rengini kaybetmediğimiz zamanlardı. Şimdi İsmail'le yıllar sonra buluştuk. Yani yıllar sonra bir araya geldik. İsmail İngiltere'ye gitti yıllar önce. Ben Türkiye'deyim tabii ki. Ben de bu arada dünyayı geziyorum arkadaşlar. Benim de YouTube kanalım var.
Türkiye'deyim deme, Türkiye'deyim deme. Sen international bir traveler'sın kardeşim.
Evet, International bir traveler'ım. Ben dünyayı geziyorum arkadaşlar.
Aynen öyle.
Yani deniz temiz yok.
Senin memleketin yok, senin memleketin yok baba.
Benim dünya abi. Dünya.
Dünya, dünyalısın ya.
YouTube'a girerseniz Deniz Temiz yazarsanız beni bulacaksınız arkadaşlar. Şimdiye kadar 25 ülkeye gezdim. Son olarak Asya ülkelerini gezdim. Daha önce de Asya, Avrupa ve Balkan ülkelerini gezip ziyaret ettim. Şimdi artık İsmail'in de bu sektöre atıldı. Artık bu mecrada <laughs> artık aynı mecrada bu topa girdik abi.
Bu topa girdik, bu topa girdik abi.
Evet. Yani artık kanka dünya düşünsün.
Bundan sonra dünya düşünsün kanka.
Yani şimdi Çorlu sokaklarında, Çorlu mahallelerinde böyle birlikte top oynadığımız çocukluk arkadaşımla şimdi aynı mecrada YouTube kanalında, YouTube'da, YouTube mecrasında birlikte video içerikleri üreteceğiz.
Tayland'ı dediğimiz zaman küçük oluyor yani. Evet.
Artık aynı yolda gidiyoruz. Yani çocukluğumuza gittiğimiz gibi şimdi yine aynı yoldayız.
Kanka sen hatırlıyor musun? Sen küçükken kaleciydin.
Ben çok iyi kaleciydim abi. Harbiden iyi kaleciydim yani.
O zaman sen her zamanki gibi kaleye geçeceksin.
<laughs> Sıkıntı yok. Ben abi her yerde oynuyorum. Beni 10 numaraya koy, defansa koy, forvete koy ama iyi bir kaleciydim gerçekten.
Harbiden iyiydi ama yani.
İyiydim ya. İsmail tabii iyi bir futbol oynardı bu arada.
Vallahi. Yok ya, yalan söylüyor.
Biraz kasmacı diyormuşum.
Ne oyuncusu ya? Ne oyuncusu ya?
<laughs> Yok ama gerçekten her şeye rağmen o günler güzel günlerdi.
Oğlum mahalle maçları yapıyorduk. Mahalle maçlarında iyiydik. Kavga etsek de insanlarla. İdare ederdik yani.
Ama güzeldi. Güzeldi, güzeldi, güzeldi. Gerçekten güzel günlerdi yani.
Ah.
Hayatın o renginin olduğu zamanlardı. Şimdi bakıyoruz da böyle maalesef o renk biraz kaybolmuş. Ama sıkıntı yok. İşte dünyayı geziyoruz. Dünyayı keşfediyoruz. Yeni kültürler tanıyoruz. Buraya geldik. Çorlu'da birlikte yürüyüş yapıyoruz şimdi.
Çorlu Havuzlar Parkı'nda.
Çorlu Havuzlar Parkı. Evet, Trakya'nın incisi Çorlu.
Cumhuriyet Parkı'nda. Cumhuriyet Parkı'nda.
Burada Cumhuriyet Parkı'nda <laughs> Cumhuriyet.
Altını çizerek Cumhuriyet, Cumhuriyet, Cumhuriyet Parkı'nda.
Cumhuriyet abi. Cumhuriyet.
Bir araya geldik 15 yıl sonra anılarımızı konuşuyoruz, çocukluğumuzu konuşuyoruz. Tabii bugün bu yürüyüşün öncesinde de İsmail'in evine gittim. Hep beraber oturduk. İsmail'in annesi Hüseyin abi, babası Hüseyin abi, annesi Zülfiye abla.
Çok güzel ya.
Hep birlikte bir araya geldik. O anılarımızı konuştuk. Gerçekten bu çok güzel bir şey. Hayatta anılar biriktirebilmek, birlikte o güzel günleri tekrar konuşabilmek, tekrar yad edebilmek çok güzel bir şey ya.
Hatırlamak. Mükemmel, mükemmel bir şey abi.
Abi çok güzel. Yani İsmail yanımda ama bir rüya gibi. Daha şuradan 2 hafta önce ben Tayland'daydım.
Abi. Ben İngiltere'deydim.
İsmail İngiltere'deydi. Yani aramızda kilometrelerce fark vardı abi.
Ama biz ne zamandan beri konuşuyoruz?
Bayağıdır konuşuyoruz kanka.
Abi bayağıdan beri konuşuyoruz.
Bayağıdır konuşuyoruz yani.
Yani Deniz'i ben YouTube'dan takip etmeye başladığım zaman ya adamın dediği bana ne biliyor musun videoda?
<laughs>
Yol açık, yol açık.
Yola çık. Evet.
Ondan sonra dedim ki ulan ben niye İngiltere'de duruyorum? Anladın mı? Dünyayı gezmek, dünyayı gezmek varken İngiltere'de niye durayım abi ben şimdi?
Benim bir yola çıkmam lazım. Evet. Benim bir yola çıkmam lazım dedim. Evet. Yani mantıklı.
Ya abi yolda olmak önemli.
Abi. Önemli. Yine söylüyoruz abi. Sloganımız ne İsmail'im? Yol açık.
Yol açık, yol açık.
Yola çık abi. Yola çıkın abi. Bak yola çıkmaktan asla çekinmeyin.
<laughs>
Yani başıma bir şey mi gelecek?
Aynen öyle.
Bir şey mi olur? Ya nasıl yapıyorsun? Nasıl ediyorsun?
Abi Türkiye'de başına bir şey gelmiyorsa inan ki bana dünyada da bir şey gelmeyecek.
<laughs> Gelmez. Vallahi arkadaşlar Hindistan'ı gezdim.
Bunun garantisini veriyorum.
Bak en son Hindistan'a gittim. İsmail de biliyor. 2 ay kaldım abi Hindistan'da. Ve inanın her günüm birbirinden güzel geçti. Kahveye hayır demem abi. Kahve güzel. Ben kahveye hayır demem.
Fark etmiyor.
Yok.
Saat fark etmez.
Hiç fark etmez abi. Kahve varsa ben her zaman varım yani. Ve gerçekten Balkan kahvesi de burada özellikle Havuzlar Mahallesi var. Havuzlar Mahallesi de genelde göçmenlerin, yani Bulgaristan göçmenlerinin yaşadığı bölge ve harika kahveleri var. Asla onların kahvesine hayır diyemem.
Aa kardeşim benim ya.
Çok güzel kahveler gerçekten. Şimdi İsmail'imle yıllar sonra o çocukluğumuzun yürüdüğü sokaklarda şimdi gidip birlikte kahve içeceğiz.
Cansın can.
Ne güzel bir şey abi. Belki bir gün size bir...
Yani gönül ister, gönül ister başka bir şeyler içmek ama şu anda YouTube'a karışabilir şey yapabiliyor muyuz ya?
Evet.
Engel falan yemeyiz değil mi? Alkol falan sonra.
Kanka yemeyiz herhalde yani. Alkole çok sıkıntı yapmıyorlar galiba.
<laughs>
Yani umarım. Umarım.
Vişneli meyve suyu içiyoruz o zaman.
Vişne. <laughs> Evet arkadaşlar bakın şimdi burası Çorlu'nun Havuzlar Mahallesi. Şu görmüş olduğunuz konutlar, şu binalar göçmen konutları.
Göçmen konutları.
Yani 90'larda galiba değil mi İsmail'im?
Kanka 89'larda mesela Bulgaristan'dan bizimkiler 89'lardan 92'lere kadar irtica etmek zorunda kaldılar Bulgaristan hükümeti yüzünden.
Hı hı. Tamam.
O zamanki hükümet bu binaları yaparak bizim insanlarımızı yerleştirdi.
Buraya bir imkan sağlıyor. Yaşama imkanı sağlıyor sizlere.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ne güzel abi. Yani ben de burada vallahi ben göçmen değilim açıkçası.
Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar. Ama burada mı?
Şurada gidelim baba ya.
Evet. Şimdi burada güzel bir büfe var.
Ne içersin baba?
Abi sert bir kahve içerim ben ya.
Sen espresso? Ne içersin?
Espresso olur, americano olur. Ne olursa içeriz yani. Kahveyi severiz.
Başka bir şey istiyor mu baba?
Canının sağlığı kardeşim. Ama sen geldin. Sen misafirsin bize burada ya.
Ne misafir oğlum ya.
Sen İngiltere'den buralara gelmişsin ya.
Ne misafir kardeşim ya.
<laughs> Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Bunlar da bildiğim kadarıyla kozanak falan. Bunlar da yine Bulgaristan kültürünün geleneksel yemekleri ve tatlıları.
Aynen abi.
Böyle börekler vesaire.
Abi şu borovezler var mı abi?
Şunlar da güzel Bulgaristan gofretleri. Bunlar çok güzel bu arada. Bunlar da aynı şekilde.
Borovezler yok mu ya? Bak şunlar çok güzel ya. Bak bunlar.
Şu 10 numara, bir de Naya vardı, Naya.
Baba bu Deskazakuska. Bu var ya benim çocukluğumun artık gofreti mi diyeyim artık nedir bilmiyorum ama bu efsane bir şey baba ya.
Gofreti tabii. Çok güzel bir çikolata. Bunlar güzel.
Artık şeker oranı da çok yüksek değil ha. Bayağı iyi.
Bu arada gerçekten öyle. Bizim de eskiden burada bir bakkalımız vardı. İsmail bilir. Biz de bu ürünleri satardık. Yani göçmen ürünleri, Bulgaristan göçmen gofretleri gerçekten bu arada oldukça lezzetli abi. Yani bir gün denk gelirseniz mutlaka bunları alın, deneyin.
Sağ mı koyuyoruz, sola mı koyuyoruz, sobaya koyalım.
Evet, kahve makinesi burada.
Şöyle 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 basıyoruz.
Şimdi espresso. Güzel. Selamlar.
Arkadaş dünyaca ünlü bir YouTuber da.
Yok estağfurullah ya. Rica ederim öyle.
Ne estağfurullah oğlum ya.
Dünya ünlü de bizi dünya.
Gelmişsin Çorlu'ya, Havuzlar Mahallesi'nin en güzel mahallesine tanıtım yapıyorsun.
I can't
Güzel bir şey yani.
Valla doğru. Şurada bir hafta önce Tayland'daydık. Şimdi Çorlu'dayız. Tilkinin dönüp dolaşacağı yer yine kürkçü dükkanı demişler.
Aynen öyle.
YouTube kanalım var abi.
<laughs> Aynen.
Kanka bu double mı bilmiyorum ya.
Ne abi YouTube kanalı?
Espresso diye geçiyor.
Takiplerle görüyor bu arada. Deniz temiz. Tabii daha İsmail'leri gibi dünyada tanımıyoruz ama yavaş yavaş deniz temiz.
Bu iki tane mi abi?
Ne kadar abi iki kahve?
Abicim beni salar mısın ya?
Bu iki mi?
Abi buradan iki tane kahve alır mısın? Bir tane espresso, bir tane sütlü kahve.
Arkadaşlar bu arada bir
Hala kayıtta mısın?
Türkiye'de bu gelenektir yani. Genelde hesap öderken kavga edilir.
Al.
Türkiye'de böyle abi, hesap öderken kavga edilir yani. Hani ben ödeyeceğim, o da ben ödeyeceğim.
Şey nerede? Tuncay nerede? Tuncay çalışmıyor mu burada? Valla.
O tırda.
Aa Tuncay.
Teşekkür ederim.
Yurt dışına gidiyor da minibüsle gidiyor.
Express olan şeylerde, hızlılarda.
Çiğ köfteler, isli peynirler, eski kaşarlar.
Anladım. Abi çiğ köfteleri de göster ya.
Lukanka şu bu arada oldukça güzel bir sucuktur şu lukanka.
Başka hangi? Oğlum şu kaymakları göster ya. Bak bu savana kaymaklar var ya, efsane ya.
Kaymaklar. Evet.
Bunlarla
Kaymaklar göçmen kültüründe önemli bir yere sahip arkadaşlar yani.
bizde var ya, bizim ben Dulova tarafındanım abi. Bizim kaymak çok önemli ya.
Kaymaksız olmaz değil mi?
Yani %90 %90 yemeklerimizin hepsi kaymak.
Yemekleriniz, börekleriniz. Evet, evet doğru. Kaymaksız yemek kullanmıyorlar yani hani birçok.
Birader bu senin.
Eyvallah kardeşim. İsmail kardeşim bana kahve ısmarladı ya.
Agacım ne yapıyorsun? İyisin. İyi, sen ne yapıyorsun? Ben de ne yapayım?
Ediyorum. Bir İtalyan kahvesi değil tabii ama. Selamlar. Havuzlardayız be ya. <laughs>
Abi videoyu atıyor mu?
Atıyoruz videoya tabii YouTube'a.
Atalım ya.
Eyvah davulcuyum abi, yapalım birlikte onları.
Davulcu musun? Hemen kardeş tanışalım kardeşim. İsmin ne?
Hemen Batuhan.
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 Nereden Batuhan? Nerelisin? Ne yapıyorsun?
Yulaflılıyız abi, bu mahalleliyiz.
Yulaflı.
Yulaflı.
Aynen.
Oo süper abi.
Buranın köylerinden Tekirdağ.
Aynen.
Orada mı yaşıyorsun?
Yok abi, Avuzarlıyız.
Ha burada yaşıyorsun. Havuzlarda yaşıyorsun.
Bizim kızanlardansın lan.
Aynen. Aynen öyle abi, Trakya kızıyız.
Süper abi ya.
Bu taşındı abi.
Kızanlar. Abi kızan ne demek İsmail? Açıklar mısın?
Kızan mı? Çocuk ya.
Şimdi insanlar kızanı bilmiyor şimdi.
Çocuk çocuk. Arkadaşlar kızan demek çocuk anlamına gelen.
Tamam. Göçmen kültüründe, Bulgar kültüründe.
Bizim macunların, bizim Bulgaristan Türklerinin kültüründe kullanılan ve Trakya'da da kullanılan bir kelime aslında kızan.
Tamam. Evet. Kızan.
Encek. Kızım.
Ence kızan.
Encek. <laughs> Güzel.
Kızancağız.
Sonra Taliga var, at arabası.
Sen bizim İnan'ı tanırsın o zaman ya.
At arabası.
Kim abi?
<laughs> Bilginiz olsun abi.
İnan.
Bir gün böyle kızan lafını duyarsanız
Yüzünü görsem tanırım.
Cem abi de var.
kızan, encek.
Cem abi
Bunlar çocuk bu anlama geliyor yani.
Cem abi tanımayan mı var abi? Şen müzik.
Bak şimdi fenalıklar çıkmaya başladı.
benim abimdir ya.
Aa, o zaman sen İsmail abileri de tanıyorsun.
Yakında akraba çıkacaklar.
İsmail.
Yanında o İsoliço hatta dışarıya filan Bulgar'dan bir şeyler de getiriyor.
Ben şeyi Cem abi tanırım. Cem abi de ben eskiden Nazar Düğün Salonu'nda garsonluk yapıyordum. Şef garsonluk tabii tabii.
Vallahi abi.
Abi burası Trakya. Bol bol beya lafını bol bol duyacaksınız. Buradan beya, şuradan beya, hayır beya. Bu arada H harfi yani H harfi burada kullanılmıyor.
Ünlüden değil 7.
Yani hayır diyecekseniz hayır.
Şu anda 6
İç. Yani burada H harfi yok abi. Yani bilginiz olsun. <laughs> Trakya'ya gelirseniz H harfini unutun.
doğru yaptım sağ olun. Benim de
Yok yani.
Öyle abi.
yani şu an. Bu arkadaşı da takip et.
Bu ne abi?
İsmail sağ olsun reklamımı da yapıyor benim.
Ama sendeki link bende yok. Onu yapmamız lazım ya.
Ben sana atarım.
Kanka bana... Ha senin linki.
YouTube'da ismini söyle abi.
Benim Deniz Temiz.
Deniz Temiz onun ya.
Ben hemen reklamımı yapayım, kendi reklamımı.
Abi biz de görelim kendimizi.
Deniz Temiz.
Olur. Tabii bunu İsmail paylaşacak ama.
Ben bunu halledeceğim ya.
Bu mu abi?
Aha.
O benim hesap da bunu İsmail paylaşacak.
Bu da benim hesap. Bu da benim hesap.
Abi istersen şey yap. İsmini söyle.
Şöyle scan yaparsan ben onun kadar ünlü olmadığım için direkt çıkmıyor.
Tamam.
<laughs> Estağfurullah yok ya.
Direkt orada
Böyle mi yapacağım?
Ben de arkadaşlar 5 yıl önce başladım bu işe.
çıkıyor aynen.
Dünyayı geziyorum. Şimdiye kadar 25 ülkeye gezdim. Bu ülkelerin birçoğu, bu ülkeler Avrupa ülkeleri, Balkan ülkeleri ve son olarak Asya ülkeleriydi.
Hasan Güler
Böyle gezerken, dünyayı gezerken yaşadığım maceraları YouTube kanalımda da tüm dünyayla sizlerle de paylaşıyorum. Siz de beni takip ederseniz memnun olurum. İsmail kardeşim de bu mecraya, YouTube mecrasına yeni atılan dostlarımdan, kardeşlerimden biri. Dediğim gibi aynı zamanda çocukluk arkadaşım. Kendisi de bu mecraya yeni atıldı. İngiltere'de yaşıyor. İnanıyorum ki İsmail de bu mecrada sizlere harika içerikler üretip sizlere paylaşacak. O yüzden İsmail'i de takip etmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Güzel bir kardeşimiz, güzel bir dostumuz. Hem enerjisiyle hem karakteriyle. Ben kendisine kefilim yani.
Kamerayı ne yapacaksın oğlum?
Güzel kamera.
Güzel bir kamera.
Bu da benim kardeşim.
Evet abi.
Vallahi.
O da senin güzelliğine yakışmış
Ben de
Estağfurullah.
yani.
internetim olduğu zaman takip edeceğim seni.
Teşekkür ederim. O senin güzelliğin ya.
Ben de masaj işi yapıyorum İngiltere'de.
Vallahi.
Bu şey abi.
Siz abi nerede
Bu benim
Trak
yaşıyorsunuz?
ikinci hesabım.
insanları bu kadar kibar insanlar işte.
Mesela bir tane de Boğaç 10.
Ben
Ama bu bir mahalle
Biz
2000
yok abi Çorlu'da.
de buradan video çekiyorduk mesela şöyle.
Çorlu'da yok.
Bir.
Harbiden yok ama.
Aynen.
Selam dostum. Adın nedir?
Kaan abi.
Kaan, memnun oldum. Burada mı yaşıyorsun?
Masaj var İsmail Baba. Burada
Evet abi.
Nerelisin?
benim videolar da var mesela.
Aslen nerelisin?
Masaj videoları falan.
Köylerindenim abi.
Buranın köylerinden.
Aynen.
Abi ben seni görmüş olabilirim.
Ne iş yapıyorsun buralarda? Ne işle ilgileniyorsun?
Okuyorum abi ben Edirne'de.
Oğlum
Efendim?
Edirne'de okuyorum.
gördüysen niye takip etmiyorsun?
Edirne'de okuyorsun, öğrencisin.
Kesinlikle bir gördüm ben bu masaj
Aynen.
Vay be, güzel.
şeyleri.
Nasıl gidiyor öğrencilik hayatı?
Yani o kütük kütük yaptım. <laughs>
Beni niye uğraştırıyorsun?
Türkiye şartlarında gidiyor abi.
Çorlu'ya getirtiyorsun Londra'da.
Türkiye şartlarında biraz sıkıntı değil mi?
Abi ben nereden bileyim?
Evet.
Doğru, doğru.
London London diyor. Buraya geleceğim nereden bileyim ben?
Çorlu'yu tanıtıyorsun galiba abi.
Ben Hasan'ı da Hasan benim kardeşim.
Şimdilik Çorlu tanıtıyoruz. Normalde dünyayı tanıtıyoruz da şimdi yolumuz Çorlu'da.
Bak Haluk abi var.
Tabii
Tam adamını
Takipçi.
helikopteri biliyorsun
bulmuşsun abi.
Adamı bulduk ya.
ya.
Güzel bir kardeşimiz değil mi?
Tabii sana dedim oğlum ya.
Enerjisiyle yani gerçekten tertemiz bir kardişimiz
Sana benim gerçek diyorum.
Sen benim ablama sor.
yani.
Teşekkür ederim abi.
Onun hatırına siz de bu kanalı beğenirseniz
Sen bunu tanırsın. Tabii canım.
Aynen.
ve videoda beğenirseniz, kanalı takip ederseniz abi.
Gitti. Caner Kılıç.
Onca emek geçiyor.
Caner Kılıç.
Bir videoyu beğeni gelir
Değil mi?
Abi
yani.
Buralara kadar gelmişiz yani.
yani şimdi buraya kadar gelmişiz bu arkadaş.
Abi adam İngiltere'den buraya gelmiş. Bak şimdi Londra'dan çıktı buraya geldi.
İngiltere'den ben geldim eyvallah da bu arkadaş da emektar yani. Bu
Adamı da
Değil mi?
adam düğünlerde çalışan ve sanat icra eden bir arkadaşımız yani.
İşçi kardeşimiz düğünlerde davulculuk yapıyor. Evet doğru. Doğru.
Abim ben kaçayım.
Tamam.
Geceniz bol olsun.
Eyvallah.
Güzel güzel
Tamam kardeşim. Hayırlı geceler.
Çok memnun oldum kardeşim.
Sağ olun abi size de.
Çok memnun oldum kardeşim. Teşekkür ederim.
Sağdan sağdan.
Kendine iyi bak.
Kaçıyoruz.
Sağdan sağdan.
Cüzdanı çek.